Bu videoyu Roblox oynayanlar izlesin. Şimdi ben de Roblox oynuyorum. Roblox'ta benim ismimi öğrenmek ister misiniz? Öğrenmek isterseniz ben size ismimi söylerim tabi. Söylerim ama tabi ilk başta şöyle bir şey var. Benim Roblox ismim azıcık karışık ama Allah'tan takma ad koymuştum. Benimle Roblox'ta arkadaş olabilirsiniz. Discord sunucusu açmayı düşünüyorum. Orada canlı canlı konuşabileceğiz birlikte. Bakalım benimle ne konuşmak istersiniz. Şimdi benim takma adımı söylüyorum. Büyük harflerle DMX arkadaşlar. DMX işte. Bunu eğer Roblox'ta arkadaş kısmına, insanlar kısmına eklersin, yazarsanız işte bir tane yakın karakter çıkacak. İlk başta zaten Doruk'la başlıyorsa bu benimdir. Bana arkadaşlık atın, ben ise onları teker teker size arkadaşlığımı ekleyeceğim. Gelmeyi unutmayın ha.